İhalesine hoş geldiniz. İhale tarih saatine kadar 4 ardından isteklerin tekliflerini ve teminatlarını kontrol edip birinci oturumu sonlandıracağız. İhalemize ait yaklaşık maliyetimiz 15 milyon 525 bin Türk Lirası. Bir sıra numaralı istekliyle başlıyoruz. Bir sıra numaralı istekli Fuaron Fuar Hizmetleri Anonim Şirketi ve Anayurt AŞ Fuarcılık Basın Yayın İş Ortaklığı. Teklifleri 13 milyon 490 bin Türk Lirası.
600 bin. Teyit alalım. Ali Bey, ihale değil de bir teminat kontrolü yapar mısınız? Dün. Evet efendim.
Anayurt AŞ.
Hı hı. Anayurt AŞ fuarcılık 600 bin, evet. Tamam, eyvallah. Geçici teminat bedeli kurum hesabına nakit olarak ödenmiş, uygun.
İki sıra numaralı istekli Taşeli İnsan Kaynakları İnşaat Bilgisayar Temizlik Yemekçilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifleri 16 milyon 850 bin Türk Lirası.
540 bin. Geçici teminat uygun.
3 sıra numaralı istekli Formel Medya Organizasyon Limited Şirketi. Teklifleri 14 milyon 875 bin Türk Lirası.
Geçici teminat uygun.
4 ve son sıra numaralı istekli Lagari Medya İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi. Teklifleri 13 milyon 254 bin Türk Lirası.
İşlem tarihi.
Hı. Bir de bugün için yatırılan var 400 bin lira. Legari Medya. Kontrol eder misin? Tamam abi, teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın. Geçici teminat bedeli kurum hesabına nakit olarak ödenmiş, uygun.